Düzce Tapu Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada Kovid-19'a yönelik çeşitli tedbirler alındığı belirtildi. Açıklamada halkımızın ve personelimizin sağlığının korunabilmesi amacıyla 18 Mart tarihinden itibaren Tapu ve Kadastro Müdürlüklerinde başvurular Web-Tapu sistemi üzerinden, yabancı uyruklular dahil olmak üzere işlem talepleri ise Alo-181 çağrı merkezi aracılığıyla veya internet sitesi üzerinden online olarak yapılacaktır bilgisi paylaşıldı. Müdürlüklere randevusuz ve Web-Tapu üzerinden yapılmayan başvuruların kabul edilmeyeceğine dikkat çeken açıklamada, Web-Tapu üzerinden alınan başvurularda vatandaşların sadece imza aşamasında müdürlüklere gideceği kaydedildi. Online başvurusu alınan işlem sahiplerinin müdürlüklerdeki bekleme salonlarında randevu saatinde kabul edileceği bildirilen açıklamada, herhangi bir aksaklık yaşanmaması adına randevu saatinde müdürlüklerde olunması gerektiğini vurguladı. Açıklamada yabancı uyruklu talep sahiplerinin her türlü mevzuat ve vatandaşlığa ilişkin bilgi taleplerinin www.yourkeyturkey.gov.tr'den karşılanacağı ifade edildi.
Korona ile ilgili kurumumuzun yapmış olduğu değişiklikler var. Bunları genel müdürümüz de açıklamıştı. Kurumumuzun yine internet sayfasında bunlar paylaşıldı. Bizler de paylaşmaya devam ediyoruz. Bu değişiklikleri sıralayacak olursak Web Tapu dediğimiz uygulama hayata geçirildi. Daha öncesinde de vardı ama biraz daha geliştirildi. Bununla nasıl çalışıyor? İnternet üzerinden ilgili vatandaşlarımız bir tarayıcı cihazıyla kimliğini, belediyeden almış olduğu rayiç değerini sistem üzerinden bize gönderdikleri zaman da dairemize gelmeden biz tapu müracaatını alıyoruz, işlemlere başlıyoruz. Yine işlemler devam ederken de tapu harç bilgilerini sistem üzerinden gönderiyoruz kendisine. İmza için de randevu saati veriyoruz. Randevu saatinde sadece müdürlüğümüze geliyor. Bunun dışında dairemize gelmeden işlemi yapmış oluyoruz. Bunun dışında yine web tapu üzerinden tapu kaydı alabiliyor, tapu senedi alabiliyor.
Geçerli mi efendim bunlar?
Geçerli. Bunlar da geçerli. Bu uygulamaları da yapabiliyorlar.
Peki biz satış için illa buraya gelmemiz gerekiyor mu? Yani ben Ankara'dayım, siz de alıcısınız farz edin ki Düzce'desiniz.
Evet. Evet.
Ve işlem Düzce'de yapılacak.
Evet.
İlla buraya gelmek zorunda mıyım? Öyle bir kolaylık geldi mi?
Artık şu anda müdürlüğümüze göre ve bunu bizim gibi çalışan müdürlüklerde gelmeniz gerekiyor. Ancak bunun genel müdürlüğümüz şu anda pilot olarak uygulamaya almış olduğu müdürlükler var. Bu müdürlüklerden müracaat edildiğinde alıcı ve satıcı farklı yerlerde olmak şeklinde işlemler yapılmaya başlandı ama ülkemizde tam yaygınlaşmadı. Bu da kısa zamanda yaygınlaşacaktır.
Peki ne gibi gelişmeler var? Var mı başka?
Bunun dışında tabii başka değişiklikler de var. Örneğin şu anda tarımsal niteliği olan taşınmazlar Tarım Müdürlüğü'ne sormamız gerekiyor.
Bu da şu anda biz pilot olarak uygulama içerisindeyiz. Sistem üzerinden biz tarımla yazışarak oradan gelen cevaba göre hareket ediyoruz. Bunu vatandaş hissetmiyor. Bu da eğer başarılı olursa ülkemizde de yaygınlaştırılacak. Bunun dışında yine yapılan bazı farklı değişiklikler de var, yenilikler var daha doğrusu. Fotoğraflar kalktı biliyorsunuz tapularda. Yine şirketler daha önce bize yetki belgesi getiriyorlardı. Yetki belgelerini getirmiyorlar. Biz onları sistemden almaya başladık. Bankalar yine web üzerinden, bu web tapu dediğimiz uygulamanın bir farklı versiyonu. Bankalar web üzerinden satış işlemi, ipotek işlemi, terkin işlemlerini bize gönderiyorlar. Bu şekilde onlarda da yenilikler içerisinde bu da var. Yine taşınmazın olduğu yerden artık illa oradaki tapu müdürlüğünden işlem yapmanız gerekmiyor. Siz herhangi bir yakınınızda olan tapu müdürlüğüne gittiğiniz zaman da orada hemen hemen her türlü işlemi yapabiliyorsunuz. Bunun dışında
Bayağı bir gelişme var.
var, evet. Yeni tapular olmaya başladı. Daha öncesinde vermiş olduğumuz tapularda barkodlar yoktu. Kare kodlar var. Şimdi kare kodlarımız var. Kare kodlarda taşınmazın tapu bilgilerinin yanında kare koda girdiğimiz zaman da taşınmazın nerede olduğunu teknik anlamda da görüyorsunuz harita üzerinde. Yine bununla birlikte bağımsız bölüm olan taşınmazlarda net alan ve brüt alanlar olmaya başladı. Bu da vatandaşlarımız için önemli bir gelişme oldu.
Süper bir şey.
Evet.
Özellikle DASK keserken çok önemli oluyor değil mi?
DASK keserken de öyle. Bir de genelde çünkü vatandaş tapusunu aldığı zaman düşünün bir site içerisinde 5 dönüm olduğunu düşünün. Orada bir işte tapu almış bir bağımsız bölümün metrekaresini öğrenmek istiyor. Projeye bakmak gerekiyordu. Ama şimdi direkt olarak tapunun üzerinde bunun net alanı var. Bu da gerçekten önemli bir gelişme.
Bunu da sistemden mi görüyorsunuz siz? Tapuyu mu getirecek ya da ne getirmesi gerekiyorsa?
Vatandaşımıza vermiş olduğumuz tapuda bu bilgiler var.
Siz onu otomatik olarak yazıyorsunuz.
Yeni otomatik olarak yazıyoruz ama bunlar tabii yeni kurulan kat mülkiyeti ve kat irtifaklarında olmaya başlandı. Eskiye, geriye dönük giderseniz onlarda yok. Yine onlarda projeye bakmak gerekiyor.
Peki bu kare kodlu özellikle tapular için tapuları değiştirme zorunluluğu var mı efendim? Eski tapularda.
Zorunluluk yok. Onlar da zaten bize müracaat etse de onları biz projeye bakıp söylememiz gerekiyor. Onlar da yeni olarak görünmüyor. Ama yeni kurulan kat mülkiyeti ve kat irtifaklarında mimari proje üzerinde zaten onlar belirtiliyor. Net alan, brüt alanlar.
Biz de onları tapuları işliyoruz, vatandaşa da veriyoruz.
Yani benim tapum hala geçerli. Yenisini değiştirme zorunluluğu yok.
Tabii geçerli.
Hani nüfus kağıdı falan değişti ya, onun için diyorum.
Yok, hayır. Evet, değişiklik zorunluluğu yok.
Bayağı bir değişiklik var.
Doğrudur.
Başka?
Var. Bir de tabii protokol yapan kurumlar var. Örneğin belediyeler, icra müdürlükleri. Bu kurumlar artık kendileri haciz koyabiliyorlar. Hacizleri kaldırabiliyorlar. Bu da ciddi anlamda bizleri de rahatlattı hem de işlem hızlılığı açısından da ciddi bir kolaylık getirdi. Sonra geriye dönük olarak yine müdürlüğümüzde olan eski mimari projelerde sisteme aktarıldı. Bunlar da artık sistem üzerinden eksperler çok kolay bir şekilde, hızlı bir şekilde görebiliyorlar. Şimdilik yapılan değişiklikler bunlar.
Ama bayağı bir gerçekten büyük değişiklikler bunlar.
Var. Evet, evet. Gerçekten büyük değişiklikler var. Özelde tabii kendi müdürlüğümüze de gelecek olursak, müdürlüğümüzde de işlem sayılarında da çok ciddi artışlar var. Personel sayısı aynı oranda artmıyor. Bu değişiklikler sayesinde biz vatandaşımıza bu şekilde cevap verebiliyoruz. Bazılarına belki tam zamanda olmasa da yetiştiriyoruz genel anlamda. Ama bu verilen şeyler personel sayısıyla işlerdeki artışlar aynı oranda olmuş olsa daha hızlı bir işlem gerçekleştirme olacak.
Peki efendim, şu anda Düzce'de tapu müdürüne gelmek isteyenler ya da herhangi bir iş yaptırmak isteyenler, tamam internet üzerinden bir şekilde başvurularını yapsalar bile sonuçta hemen arkadaki odaya gelecekler, imza atacaklar. Buraya gelirken insanlara ne öneriyorsunuz? Özellikle şu koronanın korkunç bir şekilde ortalıkta dolaştığı dönemde ya biz illaki işte kimi göreceğiz? Tapu işlemini yapan vatandaşı görmeliyiz, müdürü görmeliyiz ya da o odada saatlerce bekleriz.
Evet, evet.
Dışarı çıkıp beklemeyiz. Yani insanlara ne öneriyorsunuz? Bir saat gönderiyorsunuz, şu saatte para yatırın gelin diyorsunuz.
Hı hı. Evet,
Ondan evvel beklesinler mi? Ya da görevi işi biten arkadaş dışarıya çıkıp hani benim adımı anons ederse ben bir şekilde dışarıdan duyar gelirim.
evet.
İçerideki yoğunluğun olması, üst üste insanların olması, aynı havayı teneffüs etmeleri yerine ne öneriyorsunuz?
İşte burada biz zaten web tapudaki amaç da oydu. Yani vatandaşlarımızı böyle kalabalık ortamlara almamak ya da ortamlardan biraz daha uzak tutmak. Biz orada istiyoruz ki kurum olarak işte internet üzerinden müracaatını yapsın veya bize müracaat etmişse müracaattan sonra gidip günlük işlerini devam etsin. Bizim randevu saati verdiğimizde o randevu saatinden sonra gelsin. Randevu saati ya da randevu saatinden sonra. Randevu saatinden önce geldiği zaman burada işte o dediğiniz yığılmalara sebep oluyor. Hele şu günler içerisinde bu çok daha hassasiyet olmaya başladı. Böyle zamanlarda birbirimize de bu anlayışı göstermemiz gerekiyor.
Bizim yerimizde de geçen yıl bir değişiklik yaptık. Burada daha önce tadilatlar yapmıştık. Vatandaşımızın bu bekleme yeri, imza alma yerlerini genişletmek adına daha kolay yasal anlamda olması için de böyle düzenlemeler yapmıştık. Akit odasını ayırdık, bekleme yerimizi ayırmıştık. Fakat mevcut durumumuz tabii yeterli olmadığı için Sayın Valimiz bile buna rağmen biraz izin vermişti. O dışarıya çıkmayı gerçekleştirdik. Ama işte dedim ya, buranın işlem sayısı da geçen yıl 4000 artmıştı. Bu yıl ilk iki ayda 2000 daha artmış oldu. Yani bu gösteriyor ki 2020 yılında biz 40.000 işlemi de geçeceğiz. Böyle olunca tabii bu alanlar bize yetmemeye başladı. Ama biz tabii mevcut alan içerisinde ne yapabiliriz? Bir taraftan da onun değerlendirmesini yaptık. Bir proje sunduk genel müdürlüğümüzden bu yakınlarda geleceklerdi ama yine bekliyoruz. O mimari projemiz kabul edilirse burada kendi içerimizde bir düzenleme yapacağız. Vatandaşlarımızdan da tabii şunu istiyoruz. Bizim özellikle imza yeri olarak ayırdığımız yerde biz oraya bir sandalye, masa, sandalye ve oturma grubu koymuyoruz. Koymama sebebimiz de yani imza atarken ben bir akit yapıyorsam bir başkasının benim görmemi doğru değil diye düşünüyorum ya da hukuki anlamda doğru olan bu. Aynı şekilde kişilere de ben bunu sorduğum zaman vatandaşlarımız bazıları orada duruyorlar. Hani niye duruyorsunuz? Çağrıldınız mı? Çağrılmadık. Niye duruyorsunuz? İşte imza için biz işte bekliyoruz. Ama orada hem ayakta bekliyorsunuz hem de bir başkasının işlemini görüyorsunuz. Sizin işinizi başkası görmesi doğru olur mu diye sorduğum zaman da anlayışla karşılıyorlar ama tabii bu her zaman için yeterli olmayabiliyor. Çünkü hani sürekli insanlar geliyor. Birine söylüyorsun, bir başkasının hiç haberi yok. Orada özellikle istediğimiz akit odası dediğimiz yerde bulunmamaları. Yani çağrıldığı zaman oraya gelsinler, imzalarını atsınlar, ondan sonra dışarıda bulunsunlar. Biz zaten diğer bekleme salonundaki oturma gruplarımızı da biraz ayırdık orada. Ayırmamızın sebebi de işte bugünlerdeki bu hassasiyetten dolayı işte belirli bir mesafeler olsun istedik. Koltukları dağıtmaya çalıştık. Fakat tabii yerimiz gerçekten ciddi anlamda dar, yeterli gelmiyor. Bu konuda bir çalışma bekliyoruz. Mahremiyet açısından da tabii doğru değil. Yani bu akit odasında vatandaşlarımızdan o anlayışı bekliyoruz.